Değerli yorumculara söylüyorum. 1. Bu video AK Parti'yi koruma, kollama, ona destek verme videosu değil. 2. Bu video tamamen gerçekleri içeren bir videodur. Gözünüzün yağına iki yumurta kırayım. Ona göre yorumlarınızı yapın. Hemen. Geçenlerde Anadolu yakasından Avrupa yakasına geçmek için bir hamle yaptım. Karşıma 3-4 genç geldi. Dediler ki biz öğrenciyiz, sizinle röportaj yapmak istiyoruz. Okulumuzda ödev olarak kullanacağız. Dedim ki hay hay, başım gözüm üstüne. Ey muhteşem Z kuşağı, yamacıma gelin konuşalım. Soruları şu oldu. Türkiye'nin gidişatıyla ilgili neler düşünüyorsunuz? Halinizde memnun musunuz? Dedim ki bu bir röportaj değil, bir anket sanki. Yine de sualinize cevap vereceğim. Geri kalmış ülkeleri bırakın, birçok medeni ülkeyi baz almama rağmen yine de ülkemden de halimden de çok memnunum. Örnek verecek olursak biz Ukrayna'dan çok çok iyi bir konumdayız. Rusya'dan daha iyi bir konumdayız. Medeniyetin beşiği olan Fransa'dan daha iyi bir konumdayız. Dünyanın başına bela olan İsrail'den kat kat iyi bir konumdayız. Hamdolsun bu kadar iyi bir konumdaysak niye memnun olmayalım? Z kuşağı ya bunlar. Zıpkın gibi hemen ekonomiye saldırdılar. Dedim ki bakın, ben birileri gibi sizin cebinizdeki telefonu sormayacağım. Artık telefon kullanmayan kimse yok. Yaşlısından gencine kadar herkes telefon kullanıyor. Benim yaklaşımım şöyle olacak. Ekonomi konusunda sizin ağlamanızdan çok benim ağlamam lazım. Zira ben bir emekliyim. Maşallah hükümetimiz bize yapabileceği her türlü eziyeti yapıyor bu aralar. Adeta devlet erkanı bu konuda inada girmiş. Emekliye vermeyeceğiz diye. Hal böyle olunca benim sizden fazla ağlamam gerekiyor ama ben halime şükreden kesimin içerisinde bulunuyorum. Doğrudur. Alım gücümüz neredeyse yok denecek kadar az. Fakat çarşıyı, pazarı, esnafı dolaştığımızda Allah'a hamd etmemiz gereken bir bolluk bereketi de görmemezlikten gelemeyiz. Bakın dedim, kurulan bir semt pazarına gidin, şöyle bir gözlemleyin gençler. Kirazdan muza kadar, erikten kavuna kadar, karpuzdan çileğe kadar. Yok yok, buna şükretmemiz gerekiyor ki bazı ülkelerde bu tür yiyecekleri bulabilme şansınız yok. Yemiş olduğunuz bir sandviçte bile en az 5 çeşit yemek var dedim. Biberi, domatesi, kavurması, kaşarı, beyaz peyniri, çeçil peyniri, yok yok. Bu bir şükür sebebi değil mi? Eski insanların yaşam biçimi böyle değildi. Ne olacak, biz bir ekmeğin arasına az bir peynir koyar yerdik dedi. Ya bu kelimeyi dediğime çocuklar beni pişman ettiler. Ne deseler beğenirsiniz. Eskiden insanlar daha modern yaşıyordu beyefendi. Sizin gibi düşünmüyoruz dediler. Dedim anam, Damarıma bastınız vallahi. Hele iyice bir sokulun, size biraz dün dersi vermemiz lazım. Yavrucuğum dedim, senin modern olarak bana kakalamaya çalıştığın dönemde prezervatifin olmama ihtimali çok yüksekti. Zira prezervatif olmuş olsaydı senin ananla baban korunur, seni piyasaya salmazdı. Ulan bu kadar cahil bir nesil olur mu? Bir huylandılar. Konuşmalarımı beğenmediler. Bakın delikanlılar dedim, ben doğruyu söylediğim için beni taşlayabilirsiniz. Ama doğrusu bu. Sizin modern olarak bahsettiğiniz dönemlerde hastane kuyruklarında insanlar ayakta ölüyorlardı. Şimdi soruyorum sana, senin hiç soba zehirlenmesinden ölen bir yakının oldu mu? O ne dedi? Oğlum kömür nedir biliyor musun dedim. Böyle bön bön bakıyorlar. Dedim eskiden doğalgaz diye bir şey olmadığı için biz kömürle ısınıyorduk. Gece uyuyup sabahleyin ölen insanlarımız vardı. Bunu ben uydurmuyorum. Hani şu elinde bulundurmuş olduğun cep telefonu var ya dedim. Onunla gir arşivi şöyle bir kurcala. Bu ülke neler yaşamış neler. Bana inanmıyorsan Google'a sor. Göztepe SSK Hastanesi'nde kuyrukta bekleyen insanların öldüğüne dair o haberler senin önüne çıkacaktır. Oysa bugüne geldiğimizde devasa şehir hastaneleri var. Eskiden 112 vardı ama ambulanssız bir 112 vardı. Yine eskiden bu yollarda Lada diye bir araba vardı. Lada'yı hiç bindin mi, hiç gördün mü dedim, yok dedi. Hacı Murat gördün mü? Yok. Şahin Doğan falan söylememe gerek yok dedim. Eskiden bizim böyle bir yaşantımız vardı. Modernlikle alakamız yoktu çünkü duble yollar, köprüler bunlar bize uzak şeylerdi. Göztepe'den aşağı inerken hava kirliliğinden göz gözü görmüyordu. İstanbul'da su akmıyordu biliyor musunuz gençler dedi. Çöp dağlarının patlaması sonucu insanlar hayatını kaybediyordu. En ufak bir yağmur yağdığında seller sular altında insanlar boğuluyordu kendi dükkanlarında. Ben anlattım, onlar dumur oldu. Anlatırken de içten içe hayıflanmadım değil. Hakikaten bizim ülkemizde bu Z kuşağı diye tabir edilen kesime yakın tarihimizle ilgili mutlaka ders verilmesi lazım. Maalesef anne babalar olarak biz oturup çocuklarımıza dünümüzle ilgili bir şeyler anlatmıyoruz. Biz anlatmadığımız için de geçmişini bilmeyen cahilce bir hayat yaşayıp hayatın sadece Instagram veya TikTok'tan ibaret olduğunu düşünen bir gençlik var. Yanlış anlamayın lütfen. Ben onları hakir görme, hakaret etmek için söylemiyorum. Hepimizin çocukları var. Allah o çocukları bizlere bağışlasın. Ama gerçekten biz çocuklarımıza ne iyi bir gelecek inşa edebiliyoruz ne de geçmişlerinden kendilerine haber veriyoruz. Hal böyle olunca da beyhude bir hayat sürmelerine bizzat biz vesile oluyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Bu çocuklar İstanbul Kartal'dan Eminönü'ne geçecekler. Neyle gelmişler biliyor musunuz? Marmaray'la. Yani yer altındaki trenle. Yine yer altındaki trenle karşıya geçecekler. Hepi topu 1,5-2 dakika içerisinde. Tüm bu süreci yaşayan bu çocuklar geçmişin daha modern bir hayat olduğunu savunuyorlar. Zannediyorlar ki doğar doğmaz bu Marmaray, metro, metrobüslerin doğduklarında var olduklarını zannediyorlar. Oysa ki bunlar hastanelerde doğarken anne babaları para vermedikleri için rehin kalıyorlardı. Bir bilseler ebeveynlerinin yıllarca IMF'nin borcunu kapatmak için çalıştığını, tüm bunları anlatırken bana dönüp dediler ki beyefendi şu anda Türkiye'de hani bahsettiğiniz şeyler olabilir ama tek adam rejimi ile ilgili sıkıntı yaşıyoruz. Buna ne diyeceksiniz? Dedim ki gülüm, canımın içi, tek adam rejimi bu ülkede 1920'li yıllarda vardı. O dönemde Cumhuriyet'in kurucusu olan Mustafa Kemal Atatürk tek adam rejimi üzerinden ülkeyi yönetiyordu. Nihayetinde yaşantısı boyunca hep ülkenin başında lider olarak kaldı. Dediği dedik, kestiği kestikti. Çocuklar bir ürperdiler. Mustafa Kemal Atatürk ile ilgili böyle konuşmanızdan sizi men ediyorum dediler. Men etseniz de gerçekleri söylemek lazım. Ben Mustafa Kemal Atatürk'e ne küfrediyorum ne de hakaret ediyorum. Doğruları söylüyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ü bu şekilde siz koruyup kollamıyorsunuz zaten. Çocukların Atatürk'ten dolayı bana göstermiş oldukları tepkiye kızamadım. Çünkü büyüklerinden öyle görmüşler. Geçenlerde bir televizyon kanalında tartışma programı var. Birisi döndü dedi ki rahmetli Mustafa Kemal Atatürk, gazeteci Şaban Sevinç ayağa kalktı. Ona rahmetlik demeyin dedi. Olur mu dedi, Atatürk yaşıyor. Ya kardeşim normal koşullarda sağlara da rahmet okunuyor diye izahat verseler de Şaban Bey'i ikna edemediler. Şimdi böyle bilgi birikim sahibi olan insanlar kalkıp bu cümleleri kullanırsa Z kuşağının bu yönde tepki göstermesi gayet doğaldır. Söylemiş olduğum kelimelerden dolayı hoşnut oldular mı, olmadılar mı, bu röportajı yayınlarlar mı, yayınlamazlar mı orasını bilemem. Ancak çocuklar gittikten sonra söylemiş olduğum kelimelerin eksikliğinden dolayı hayıflandım. Hakikaten bizim ülkemizde kendi tarihinden bir haber olan insanların yanı sıra tarihimizden haberi olup da bu ülkenin altını oymak için çalışan yığınla insan var. Bunlara eşlik eden milyonlarca nankör insan var. Bu nankörlük sadece bu döneme ait bir durum değil. Geçmişte de vardı bu tür nankörlükler. Bugünümüze kadar gelen ve bundan sonra da devam edecek bu nankörlükle ilgili çok güzel bir örnek vereyim size. Allah gani gani rahmet eylesin. Mimar Sinan efsane bir mimarlık dehasıyla İstanbul'u suya kavuşturuyor. Kanuni Sultan Süleyman Mimar Sinan'a teşekkür etme babında ey koca Sinan kendi evine de su taşıyabilirsin diyor.
Mimar Sinan da hünkârın buyruğuna binaen evine su taşıyor. Tabi o dönemde herkesin evinde su yok. Devlet erkanının bir kesiminin evinde de su yok. Neyse uzatmayayım. Kanuni Sultan Süleyman hayatını kaybettikten sonra Mimar Sinan'ın evine gelen, o evinde su olmayan devlet erkanı, bu suyu buradan kesmemiz lazım. Kimsenin evinde su yokken senin evinde nasıl olur da su bulunur deyince Mimar Sinan, efendiler bu suyu İstanbul'a getiren benim, bu hizmeti ortaya koyduğum için de hünkârımız evime de suyu getirmem hususunda bana talimat verdi, onun talimatını yerine getirdim diyor. Devlet erkanı diyor ki Kanuni'nin bu yönde sana izin verdiğine dair bize bir belge göster. Mimar Sinan'dan cevap: ben Kanuni Sultan Süleyman'ın sözünün üzerine söz söylenmeyeceğini bildiğim için kendisinden bir belge talep etmeyi haya edindim, isteyemedim demiş. Biz sözle hareket etmeyiz deyip Koca Sinan'ın evindeki suyu kesmişler. Ve Koca Sinan 100 yaşında bir damla suya mahkum olarak hayatını kaybetmiş. Nankörlük adına ne vahim bir durum değil mi? Suya kavuşturduğu İstanbul'da suya hasret bir şekilde hayatını kaybetmiş. Bugüne geldiğimizde gerçekten bu ülkenin Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ortaya koymuş olduğu hizmetleriyle bu ülkeye çağ atlattı. Gerek İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı döneminde İstanbul'u suya kavuşturmasından tutun, şehri çöp dağlarından kurtarmaya, Haliç'teki o pisliği ortadan kaldırmaya varıncaya kadar birçok hizmetin altına imza atmasının mükafatı olarak tutuklanıp hapse atıldı. Hapisten çıktıktan sonra bu ülkenin liderliğine getirildi. Ülkeyi yönetmiş olduğu 20 yıllık bir süreçte elinin değmediği şehri bırakın kasaba kalmadı. Her yere hizmet götürdü. Hastanesiyle, okuluyla, yoluyla, camisiyle, köprüsüyle, viyadüğüyle, milli savunma sanayine kazandırmış olduğu hamleleriyle vesaire vesaire. Anlatmakla bitiremeyeceğimiz bu kadar hizmetin altına imza atmasına rağmen maalesef bugünkü Z kuşağı yapmış olduğu kendi hizmetlerine küfürle karşılık veriyorlar. Bu kadar hizmetin altında imzası olan bir insanın ölmesi için dua seansları yapan aşağılık insanlarımız var ya. Doğrusunu isterseniz bu konuyla ilgili ben toplumu suçlamıyorum. Bu konuda Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir çalışma ortaya koyması gerektiğini düşünüyorum. Bu hususta çağrım şudur. Milli Eğitim Bakanlığı'nın çok ivedilikle müfredata dün dersi diye bir dersi zorunlu kılıp Z kuşağı diye tabir edilen gençlere ülkemizin geçmiş ve yakın tarihiyle ilgili ders vermesi elzemdir. Umarım benim sesimi duymuş olurlar. Bu sesin duyulması için de bu videonun paylaşılması elzemdir. Benim sizden ricam videoyu paylaşıp beğenirseniz hem bu ülkenin gençliğine hem de bana bir faydanız olmuş olur. Yeni bir videoda görüşünceye kadar efendim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.